Bugün 21 Ekim Gaziantep İslahiye ilçesinden Bilkasol sıvı solucan gübresi kullanmıştık buraya. Hala daha meyve vermeye başlıyor. Şu an <clears throat> buğday ekimi için hazırlık yapıyoruz. Ama üzeri yemyeşil, hala biber dolu. Görüyorsunuz. Bakın şu anda da çöp kırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hala daha üzerinde biberler var. Tüm emekçi ve çiftçi kardeşlerime öneriyorum. Bilkasol sıvı solucan gübresi harika bir ürün. Dediğim gibi hazırlık yapıyoruz buğday ekimi için.